Babatorik.
Merhabalar Baba Torik izleyicileri. İspanya 2. Liginde son hafta maçları oynanıyor ve playoff oynama yarışında Valladolid 4 Haziran günü evinde Alcorcon'u ayarlayacak. Valladolid 7. sırada ve puanı 63. Celta Vigo'nun ise puanı 64. Bir puan gerisinde Celta Vigo'nun ve geçtiğimiz hafta Celta Vigo'nun puan kaybettiği haftada eğer Valladolid kazansaydı şu an onların üstüne çıkacaktı 2 puan ve bu hafta beraberlik onlara yetecekti. Ancak büyük bir fırsat teptiler geçtiğimiz hafta kazanamayarak. Ancak ben onların bu hafta kendi evinde bu şansı sürdürüp en azından kazanıp Celta Vigo'nun puan kaybetmesini bekleyeceğini tahmin ediyorum. Alcorcon zaten 9. sırada olmasına rağmen kendi sahasında aldı neredeyse bütün puanları. Deplasmanda inanılmaz kötü bir performansı var. Ligin son sıralarındaki Albacete ve Ponferradina'dan sonra yani ligin en kötü deplasman takımı 13 puan toplayabildi sadece 20 maçta ve bu nedenle ben onlara da çok fazla şans vermek istemiyorum. Hatta deplasman maçlarına baktığımız zaman yarısından fazlası birden bir olmuş. Yani ilk yarı ev sahibi takımlar ilk yarıdan maçı kopartmış. Ben Valladolid'in de bu maça çok fazla konsantre olacağından dolayı maç sonu 1, 1.35'ten belki biraz düşük bir oran ama bence ilk yarı 1, ikinci yarı 1 şeklinde bir bahis yapıp daha yüksek bir orana ulaşılabilir. Özetleyecek olursak yani çok garanti bir seçim isteyenler için maç sonu 1, 1.35'ten veya daha yüksek bir oran arayanlar için ise ilk yarı 1, ikinci yarı 1'i ben öneriyorum.
Babatorik.